Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte her akşam yapmaya çalıştığım, özellikle katıl üyesi halka arz üyelerimize yaptığımız, fakat bugün herkese açık olarak yaptım. Şurada katıl üyesi olmak isteyen arkadaşlar varsa YouTube üzerinden aylık buradaki ilgili fiyatları görerek üye olabilirler. Şimdi bugün ne yapacağız? Öncelikle Özsu Balık'la başlayacağız. Ardından en sonunda Kimpur'la bitireceğimiz bir derinlik kademe aracı kurum dağılım bilgisi analizi veri paylaşımıyla birlikteyiz. Şimdi analize geçmeden önce arkadaşlar sizlere güzel bir uygulama önereceğim. Açıklamalar kısmında sizler için dostlar Midas Yatırım'ın uygulamasını bırakıyorum. Orada açıklamalar kısmındaki linke tıklayıp indirip üye olduktan sonra orada çok güzel elinizde var olan hisselerle ilgili hedef fiyatlarını görebileceksiniz. Model portföyleri görebileceksiniz. Aynı zamanda yıl sonu kadar da e, Borsa İstanbul'da komisyonsuz bir şekilde hisse senedi alım satımı yapabileceksiniz. Haydi gelin
Amerikan borsaları ve Borsa İstanbul tek uygulamada. Borsa İstanbul'da yıl sonuna kadar komisyonsuz işlem için hemen Midas yatırım hesabını aç.
başlayalım. Evet, Özsu Balık'a baktığımız vakit bugün de tavan hayırlı olsun. on beş nokta altı yani on beş on altı milyon aralığında bir tavanda bekleyen lot var. İyi, güzel duruyor. Bugün için toplamda bir yetmiş üç bin lotluk bir satış gelmiş arkadaşlar. Yani yetmiş üç bin lotluk satışında e, neredeyse tamamını A bir Kapital, Piramit'te otuz lot alabilmiş. Vakıf, Ziraat, Garanti Yapı Kredi, Halk malum bireysel satmış. Niye satarlar bilmiyorum artık, siz sorun. E, Sanica ile yolumuza devam edelim. Ha, Özsu Balık'ta şeyi de söyleyelim. Özsu Balık e, güçlü duruyor. Yoluna tavan tavan gideceğini düşünüyorum arkadaşlar. Sanika'ya baktığımız vakit günü dört nokta sekiz milyon lotla tavanda kapatmış. Yaklaşık e, yani sekiz bin üç yüz tane e, hesaptan gelen emirle otuz üçlere kadar bugün esnese de otuz beşlerde kapatmış bugün. Hayırlı uğurlu olsun. Bugün toplamda dört nokta yedi milyonlukta bir satış olmuş. Ciddi bir satış var. Devamlı bir el değiştiriyor gibi geliyor. Dikkat etmekte fayda var ama gördüğüm kadarıyla gün içinde böyle ilk açılışta artı beş artı yedi aralığında bir açıyor, bir esniyor, ardından tekrar yukarıda tavanda kapattığını görüyorum. Bugün Garanti İş, Ziraat ve Bank of America bizim tabirimizde tilki yatırımı almış. Global Deniz Şeker ise satmış arkadaşlar. Şöyle bir bakalım en fazla kimin elinde birikmiş şimdilik kısa bir sürede. İş yatırımın elinde var. üç nokta üç milyon. Ziraat'ta var, Garanti'de var arkadaşlar. Yani şu an için biraz dağıtık bir şekilde yerli yatırımcıda olduğunu söyleyebiliriz değerli dostlar. Devam edelim. Yani şöyle, bununla ilgili fikrimiz de şu yönde. Artı beş artı yedi aralığında, yüzde artı beş artı yedi aralığında açıyor. Sonra tavana e, gidiyor. Satın alma, satın alınmasına fırsat veriyor. Tıpkı Kroplas'tan hatırlayabilirsiniz. Benzer bir durum vardı Kroplas'ta da. Sanika'dan sonra Alfas'ta devam edelim. Alfas bakalım bu hisseler arasında Türk İlaç'tı yanlış hatırlamıyorsam tavan rekoru ilk başladığından itibaren.
Alfas onu egale edebilecek mi göreceğiz. Ee, bakalım. Bugünü yaklaşık sekiz yüz doksan üç bin lotla tavanda kapatmış. yedi bin üç yüz yetmiş sekiz emirle. Gün geçtikçe tavandaki şey lot sayısı azalıyor fakat ciddi manada da bir şey var. Tutunma var kağıt tarafında. Bugün iki yüz elli altı bin lot satılmış toplamda. Baktığımız vakit satanlar A bir Kapital, Vakıf, Yapı Kredi. A bir, A bir Kapital e, yaklaşık kaç? elli altmış lira mıydı maliyetini? Orada bir realize yapmış belli bir miktarını. Göreceğiz birazdan. Kim almış? Deniz Piramit Info'da almış arkadaşlar. Alfas en fazla nerelerde varmış? Gelin bir bakalım. Baktığımız vakit Alfas en fazla Gedik Yatırım'ın elinde var. üç yüz doksan üç bin lot. İş Philip'te var. Yani yüz yirmişer maliyetli. A bir Kapital yüz on üç bin lot kadar elinde kalmış. Elindeki lotu bugün satarak azalttığını söyleyebiliriz. Şu an için en fazla Gedik Yatırım'ın elinde bulunuyor değerli arkadaşlar. Tabii ki dikkat etmek lazım burada. Ee, yani en baştan beri yaklaşık yüzde iki yüz on üçlere falan geldi kar oranı. Halka arza katılanlarınız varsa aranızda. Hayırlısı uğurlusu, hayırlı uğurlu olsun. Ama takip etmekte e, fayda var. H K T M ile yolumuza devam edelim. H K T M seksenli rakamlarda akümüle olacağını, bir oralarda taban çalışması yapacağını dün e, katıl üyesi arkadaşlarımıza yazmıştım. Burada da gördüğümüz gibi seksenli rakamlarda git gel yapacak açıkçası. E, tahta doluluğuna bakarsak çok dolu bir tahta var mı? Yok. Bomboş bir tahta var, onu söyleyeyim. Gün içinde seksen beş doksan bir arası gitmiş gelmiş. doksanlar ciddi direnç. doksanların üstünde tutunmadığı sürece bir hareket gelmez. En az birkaç günlük kapanış yapması lazım doksanların üstünde. İş Yapı Kredi Garanti almış. Üçlüsü almış. İş Yatırım hala almaya devam ediyor. En fazla onun elinde var. Vakıf Ziraat Q N B üçlüsü ise satmış arkadaşlar. İzleyeceğiz, göreceğiz, takip edeceğiz. Dediğimiz gibi doksanların üstüne tutunmadığı sürece seksen doksan arası git gel yapma ihtimali yüksek. H K T M'den sonra Aztek'le yolumuza bir devam edelim. Şöyle bir Aztek'e bakalım. Aztek günü yüzde bir nokta yedi artıda kapatmış. Güzel. Artık kırklı rakamları bekliyoruz demiştik. Biz bu kağıdı on üç liralardan beri takip ediyoruz. on üç liralarda yaklaşık üç ay boyunca topladılar. Birileri topladı ve üç ay boyunca burada dedik ki sabredin, durun, şöyle böyle dedik dedik dedik. İşte sabredenler varsa aşağıda yorumlara yazabilir. Tahta doluluğu çok dolu olduğunu söyleyemem. Biraz daha boş. otuz dört ile otuz altı aralığına git gel yapmış. Ne hikmetse bu da otuz altı otuz beş aralığına sıkıştı.
Bugün kim almış? Garanti, Osmanlı, Tilki Yatırım, Yatırım Finansman almış. Q N B, Yapı Kredi, Global, Gedik dörtlüsü satmış. En fazla nerelerde birikmiş? Şöyle bir bakalım. Yakalayabilirsek bir şeyler. Baktığımız vakit arkadaşlar en fazla iş yatırımın elinde var. Hala da almaya devam ediyordu. İş, Garanti, Ak Yatırım'da fazlaca var ama en fazla iş yatırımın elinde olduğunu söyleyebiliriz değerli dostlar. Bugün için iş yatırımı almış. Bir önceki şeyle karıştırdık pardon. Ama hala iş yatırım elinde en fazla olduğunu söyleyebiliriz. Hemen bundan sonra O B S ile yolumuza devam edelim. O B S bugün ne yaptı? Yatay kapattı. O B S'de yirmiler, yani bunda on üç on dörtten beri takibimizde özellikle yirmilerdeyken bir kırklı, otuz beşli, kırklı rakamları bekleyebiliriz diye konuşmuştuk. Oradan sonra bir hareket geldi. Şu an biraz buralarda dinleniyor. Buradan sonra ilk atacağı yerler otuz üç otuz beşli rakamlar olacaktır. Baktığımız vakit tahta doluluğu güzel. Yani düşeni alırız diyor birileri. yirmi dokuz nokta otuz sekize kadar gitse de oralarda tutunamayıp yirmi sekiz yirmi sekizde günü kapatmış. Bugün İş, Info, Garanti almış. İş yatırım burayı hala almaya devam ediyor. O alırken Tilki Yatırım satmış. Deniz Yatırım ve Q N B tarafı da satış, satışta bulunmuş. İş yatırımı hala almaya devam ediyor arkadaşlar. Koroplast'a bakalım, on birlerin üstüne tutunabildi mi? Tutunamamış. Ee, izlemeye, takip etmeye devam edeceğiz dostlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Şöyle bir daha bir gelsin. Ee, baktığımız vakit dostlar on yetmiş dört eksi bir buçukta kapatmış. Ee, tahta doluluk Koroplast'ın her zaman güzeldi. Yine güzel bir talebi var. on liranın üstünde olduğu sürece orta uzun vadede pozitif yorumluyoruz kağıdı. Bilginiz olsun. Bugün kim almış? Ak Yatırım, Oyak Yatırım, Gedik Yatırım dört üçlüsü almış. Yapı Kredi, Ata, Halk üçlüsü satmış. Biz bunu beş seksen beş doksanlardan beri takip ediyoruz. Credit Suisse altı buçuklarda aldı, hala tutuyor. O tutuyorsa yatırımcı da tutabilir diye düşünüyoruz. Koroplast'tan sonra Segyo'ya bakalım. bir sıfır üçlerden bir onlardan beri takibimizde olan Segyo bugün iki doksan yedide üç otuz üç kırk aralığına kadar da gitti. Oradan bir kar realizasyonu oldu. Yani sanki çok böyle ikili rakamlarda kalmayacakmış gibi duruyor kağıt. Üçlerin üstüne yerleşme niyeti var. E, tahta doluluğu da güzel. iki seksen sekiz üç sıfır sekiz aralığında kapatmış. üç şu an için bir direnç ama o dirence çok yakın. Kırmak istiyor. Vakıf, Deniz Yapı Kredi üçlüsü almış. Tilki Yatırım satmış. İş Yatırım satmış. Gedik Yatırım satmış arkadaşlar. İzleyeceğiz, takip edeceğiz. Şimdilik böyle bir işte mal boşaltılıyor, yok toplanıyor gibi bir izlenim yok. Zaten burada değil, biz bunu bir sıfır üç, bir yirmilerde toplanıyor demiştik zaten. Oralarda toplayanlarda da şu an için hala böyle hızlı bir, e, bir faaliyet görünmüyor. İzleyeceğiz, takip edeceğiz. Kimpur'a bakalım dostlar. Kimpur'da son durum neymiş? Kimpur bu da demek ki bu yüz yirmi yüz otuz aralığından tepki alıyor. Demek ki buraları taban olarak yorumluyorlar. Hmm. Ee, seksen biz kaçtı bakayım, yirmi sekiz yirmi dokuzda toplanıyor dedik. otuzlarda toplanıyor dedik. E oradan yüz ellilere kadar gitti. seksen sekizdeyken ben kendi adıma ne yaptığımı paylaşmıştım sizlerle.
Ardından yüz ellilere doğru gitti. Her gün bak bu pahalandı, şöyle böyle dedik. Ama şirketin iyi olduğunu, sektöründe tek olduğunu ilettik sizlere. Baktığımız vakit değerli dostlar, tahta dolu çok yok ama bugünü pozitif yüzde üç kadar pozitifte kapatması güzel. yüz yirmi üç yüz otuz arası gitmiş gelmiş. Yani yüz yirmi yüz otuz arasında sanki biraz akümüle olacak gibi duruyor. İş H S B C Max'a garanti almış. H S B C bu kağıdı yirmi sekiz yirmi dokuzlarda alıp seksenlerde boşaltmıştı. Bugün gelmiş yine almış. Hmm, bir işaret mi? Ziraat, T E P, Deniz e, üçlüsü de satmış arkadaşlar. Orta uzun vadede pozitif olduğumuz hisselerden. Durum bu. Bugünlük bu kadar dostlar. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. İyi günler diliyorum hepinize.